Ve sağlık alanlarını konuşmayı da geride bıraktık. Geldik Güzel Sanatlar Fakültesine. Benim de çok ilgimi çeken bir alan. Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Görsel Sanatlar Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Meriç Hızal. Bizimle birlikte hoş geldiniz Sayın Hocam.
Efendim.
Yine Görsel Sanatlar Bölümü öğretim üyesi Sayın Yardımcı Doçent Doktor Emre Tandırlı bizimle birlikte. Siz de hoş geldiniz. Siz resim atölyesi, hocam da heykel uygulamaları atölyesinde aslında ilgileniyor. O özel alanlarınız bunlar değil mi? Heykel ve resim.
Doğrudur.
Ama Güzel Sanatlar Fakültesi ile ilgili bütün sorularınıza hocalarım açıklarmış. Sordum ben reklam arasında gelen, muhtemelen dedim sizi görünce endüstri ürünleri tasarımı ile ilgili de az önce sorular geliyordu. Onları da yanıtlayabilir misiniz dedim. Sanırım yanıtlayacaklar. Genel anlamda isterseniz bir Güzel Sanatlar Fakültesinden başlayalım. Hangi bölümler var? Yeni açılacak bölümler var mı? Buyurunuz hocam, sizden dinleyelim.
7 bölümümüz var. İç mimarlık, moda ve tekstil tasarımı, görsel sanatlar, peyzaj mimarlığı, endüstri ürünleri tasarımı bölümü ve sinema ve televizyon bölümü.
Bu da Güzel Sanatlar Fakültesi altında.
Hepsi Güzel Sanatlar Fakültesi altında.
Hı hı. Işık Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi kurulacak mı ilerleyen tarihlerde? Sanırım öyle bir şey vardı. Bilginiz var mı bilmiyorum. Eğer öyle olursa sinema, televizyon oraya gider mi acaba diye düşündüm.
Ve bu herhalde zamanla karar verilecek bir şey. Şimdi biz bunun için karar vermeyiz.
Şu anda bu şekilde diyorsunuz.
Evet.
Peki özel yetenek sınavıyla alan bölümler hangisi bu saydıklarınızdan?
İç mimarlık, moda ve tekstil ve tasarımı ve de görsel sanatlar. Tabii görsel sanatlar deyince altında 4 ayrı bölüm var. Resim, heykel, seramik ve baskı resim.
Baskı resim.
Geçtiğimiz yılların doluluğuna baktığımızda hangisine daha fazla ilgi olduğunu görüyorsunuz?
Şu anda biraz endüstri ürünleri tasarımı bölümü değil mi?
Evet, şimdi evet, şöyle söyleyebiliriz.
Çocukların ve iç mimarlık tercihleri.
İç mimarlık bölümüne bayağı bir talep var fakültemizde ama buna ek olarak tabii görsel sanatlar bölümümüz de son yıllarda bayağı bir rağbet görmeye başladı. Çünkü tabii hocamızın da demin çok güzel ifade ettiği gibi resim, heykel, seramik ve baskı resim atölyelerimiz çok cazip geliyor arkadaşlarımıza. Çünkü burada kendi alanlarına göre ilk yıl temel sanat eğitimi aldıktan sonra bu atölyelerden bir tanesini seçip burada yoğunlaşabiliyorlar. Örneğin Meriç hocamızın, çok değerli hocamızın heykel atölyesinde 3 yıl boyunca çok iyi bir eğitim, donanımlı bir eğitim alabiliyorlar. Heykeltıraş olarak çıkabiliyorlar.
Ama interdisipliner bir eğitim anlayışı var
Hı hı.
Evet.
görsel sanatların. Öğrenci iki atölyeyi bir arada yürütebiliyor.
Zaten temel sanat eğitimi alıyorlar başta.
Evet, ayrıca tabii kültür dersleri çok zengindir. Gerçekten çok zengin. Sanat felsefesi, sanat tarihi, sanat psikolojisi, Temel sanat eğitimi zaten birinci yılda almış oluyorlar gibi.
Endüstri ürünleri tasarımında da böyle değil mi? Hı hı. Hı hı.
Gerçekten onları besleyecek, çağdaş sanata yanıt verir çok önemli dersler var. Bu da tabii onlara cazip geliyor.
Hı hı.
Evet, bir de çok affedersiniz bölüyorum.
Şimdi
Şöyle de bir durum var. Çağdaş sanat ortamına baktığımız zaman işte bu biennaller, özel gösterimler, işte Antrepo'daki bu çağdaş sanat ürünlerine baktığımız zaman artık yavaş yavaş teknolojinin de devreye girdiğini görmeye başlıyoruz.
evet, evet. Hı hı.
İşte video artlar, video mappingler, işte batıda daha ekseriyet bunların hakim olduğunu ama ülkemizde de son yıllarda hızlı bir gelişim gösterdiğini görüyoruz. Bu anlamda öğrencilerimize multidisipliner, hocamızın ifade ettiği gibi çok disiplinli bir eğitim sisteminden de geçirerek ayrıca sanatta bilgisayar kullanımı gibi derslerle de onları besleyerek bu çağdaş sanat ortamına da hazırlıyoruz güçlü bir şekilde öğrencilerimizi.
Hı hı.
Yani tam anlamıyla donanımlı bir çağdaş sanatçı olarak yetişiyorlar fakültemizde.
Şimdi aslında çağdaş sanatçı yetişiyor. Bir de bu bahsettiğiniz organizasyonları yapanlar var ya, artık farklı iş kolları da gelişti.
Aynen.
Hani dünyadaki bütün o sergiler Türkiye'de aynı anda geliyor.
Evet.
Çok önemli sergilere ev sahipliği yapıyor.
Evet.
Yani bu anlamda sadece sanatıyla uğraşan kişi mi, o sanatı nasıl pazarlayacağını bilen kişi olarak da mı yetiştirmek zorunda kalıyoruz artık sanatçıyı? Yani sanat eğitiminde de bu yönde değişimler oluyor mu? Farklı kaygıları da düşünüp onu nasıl aslında duyuracağı, kitlelere ulaştıracağı, bunlar çok derdi midir? Çünkü önceleri çok derdi değildi sanatçının üretirken.
Herhalde gerçekten derdi, onu daha girerken çocuklar hesaplıyorlar ve bu tek taraflı eğitim olmayışı onlara zannediyorum ki çok cazip geliyor.
Hmm.
Evet.
Çünkü evet, önceden böyle sorular yoktu değil mi? Hani girersem heykel bölümüne iş alanları nedir gibi, yani ondan başka çaresi yok.
İşte yani çıkan mezunlara ki daha ilk mezunlarını verdi geçen yıl üniversitemizin Güzel Sanatlar Bölümü.
O sadece onu yapmak için doğmuş gibi bir yetenekti.
Hem üç boyutlu çalışmaları vardı diyelim öğrencilerin, hem de performans gibi ya da video art gibi uygulamaları ya da enstalasyonları vardı.
Hı hı.
Kaldı ki bu yılda öyle multidisipliner bir takdimleri olacak öğrencilerimizin. Onun için
Bir de birçok ödevler hazırlıyorlar, projeler yapıyorlar değil mi? Bir öğrencimiz onu söylemişti hatta. Yani eğer ödev yapmayı sevmiyorsanız <laughs> girmeyin bu bölümlere. Çünkü sürekli bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Hatta endüstri ürünleri tasarımı da bir yandan fizik, matematik gibi bölümlerden aslında besleniyor.
Hı hı.
Bir yandan da o söylediğiniz sanat kısmı da var işin içinde.
Aynen.
Gerçekten altını çizdiğiniz gibi multidisipliner bir bakış açısıyla eğitim görüyor. Hani bunca ağır eğitimden sonra bir de siz mühendis değilsiniz derler bize demiş bir öğrencimiz.
Hı hı.
Katılıyor musunuz buna?
Valla aynı zamanda mühendisler. Şöyle aktarayım isterseniz. Şimdi tabii bu 7 bölümün pek çoğu tasarım bölümü. Şimdi ülkemizde son hızla gelişen bir tasarım sektörü var. Gerçekten çok önemli. Dünyada da öyle. Gerçek anlamda bir tasarımcı bugün pek çok ürünün altına imza atıyor ve bu sektörde operatör olarak, uygulamacı olarak çalışan insanlar da zamanla oluşuyor. Şimdi biz gerçek anlamda tasarımcılar yetiştiriyoruz. Örneğin endüstri ürünleri tasarım bölümünde Kullandığımız gündelik eşyalar, seri üretilen tüm endüstriyel ürünlerin işte estetik, fonksiyonelite, ergonomi, işlevsellik gibi bütün bu kavramları göz önünde bulundurarak yaratıcı bir süreçten geçirilerek tasarlanması anlamı taşıyor bütün bunlar. Bu anlamda da tabii ki işte bir takım bilimsel analizler de öğrencilerimiz gerçekleştiriyorlar. İşte bunların ergonomisi, işte istatistiki olarak kullanışlılığı gibi bir takım temel unsurları da bilimsel olarak inceliyorlar Endüstri Ürünleri Tasarım bölümünde. Bunu tabii tasarım bölümü olarak işte moda ve tekstil tasarım bölümü de gene aynı şekilde. Örneğin bir havayolu firması, isim vermeyeyim, personellerin kıyafetlerini o anlamda işte tasarlattırıyor. İşte bakın tasarım bu kadar önemli ülkemizde. Yani tasarlayıcılar ve uygulamacılar dediğimiz gibi var. Biz tasarlayan kişiyi burada yetiştirmeye, donanımlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii görsel sanatlar bölümü biraz farklı. Bu daha sanatsal bir vizyon taşıyor.
Ne yapar görsel sanatlar bölümü mezunu?
Burada çağdaş ne yapar? Çağdaş sanatçı olarak günümüzde de tabii ki çok hızlı ve gelişen bir sanat ortamı var. Özellikle İstanbul'da, Ankara'da, büyük kentlerde. Galericilik son derece yaygın bir şekilde gelişiyor. Tabii hocam da ben de sanatçı olarak piyasada bu ortamda çalıştığımız için hani o arkadaşları da bu piyasaya donanımlı bir şekilde, bu ortama donanımlı bir şekilde çıkmaları için uğraş veriyoruz.
Hocama sormak istiyorum. Geçmişteki sanat ortamıyla şu an Türkiye'deki sanat ortamını kıyasladığınızda şöyle birçok farklılıklar görüyor olabilirsiniz ama öne çıkan birkaç maddede toparlayacağınız neler var?
Çok büyük farklılıklar görüyorum. Daha spesifik alanlarda yetişiyordu öğrenci. Yani biz ışık, gölge, form olarak <laughs> öğrendik her şeyimizi. Ama şimdi tabii ki çok yönlü, daha çok teknolojiyle alışverişi olan, ki teknoloji her gün bildiğiniz gibi gelişiyor. Daha renkli, çağdaş sanatın niteliklerine daha uygun öğrenci yetiştirmek durumunda kalıyoruz.
Bu arada özel yetenek sınavı ne zaman diye sormuşlar. Sınav tarihleri 25 Mayıs'ta.
25'inde, 25'i, 25 Cumartesi saat 10'da.
Sonra tekrarlanacak ama değil mi?
Hayır, bir kez.
Bir kez mi oluyor sizde?
Bir kez oluyor özel yetenek.
İkinci şansları yok bunu kaçırdıktan sonra.
Evet.
Aynı zamanda 23 Mayıs'ta sanat ve tasarım günleriniz var galiba. Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından düzenlenen. Onun tarihi de
Doğru.
Evet.
yaklaştı. Nasıl bir sanat ve tasarım günleri derken neler olacak? Nasıl bir etkinlik?
Şimdi şöyle 23 Mayıs'la 21 Haziran'a kadar süren bir aylık bir etkinlik, yani yaklaşık bir aylık bir etkinlik olacak bu. Bu etkinlik kapsamında paneller, işte çeşitli defileler, moda şovlar, buna ek olarak tabii ki sergi organizasyonları olacak. O anlamda çok değerli konuklarımızı ağırlayacağız okulumuzda. Yani kültürel bir faaliyet olarak kaçırılmayacak bir etkinlik diyebiliriz.
Peki üniversitelerimizde neler var? Kampüslerde neler oluyor? Biz de kampüste bu hafta bölümümüz var.
Hı hı.
Bakalım üniversitelerde bu hafta neler olacak, izliyoruz.
Just shoot for the stars. If it feels right, then aim for my heart. If you feel like it, take me away.
Anaokulundan üniversiteye 1500 aşkın satranç tutkunu Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları'nda bir araya geldiler. Satranç turnuvasının bu yıl 8.si düzenleniyor.
I put on a show. Now I'm naked. You say I'm a kid.
Zorlu bir satranç turnuvasından çıktınız, neler hissediyorsunuz acaba?
Çok iyi kendimi hissediyorum ama çok fazla maç kaybettim. Ne de olsa burada olmak çok iyi bir duygu.
Kaybettin mi, kazandın mı sen?
Şu anda berabere kaldım ve toptan bir puan aldım. O da çok kötü.
Hayır, kötü deme, daha iyisi olacaktır.
Teşekkür ederim.
Ben de bu turnuvada kendi performansımdan çok daha düşük bir performans gösterdim. Ben de Caner Doğan'la aynı şeyi düşünüyorum. Önemli olan bu turnuvaya katılmak. Bence satranç düşünmektir. Ben buraya eğlenmek için geldim. Kaybetmek veya yenmek için değil.
Biz buraya kaybetmek için geldik. Kaybede kaybede öğreneceğiz bu işi.
Satranç takım yarışmasından çıktım biraz önce. Nasıl geçti yarışma?
Yarışma ve her şey çok güzel gidiyor. Takımım 21. sıradaydı şu an. İlk ona girmeyi hedefliyoruz. Şu an maçı aldım. Arkadaşlarımı bekliyorum heyecanla. Satranç bence oynandığında derinliği olan bir oyun. Hani içine girdiğinde gerçekten çok güzel, çok kendimi bulabiliyorum yani içinde. Heyecanlı, aksiyon, her şeyi içinde yaşayabiliyorum.
Pamukkale Üniversitesi'nden geldin, Işık Üniversitesi'nde burada yarışmaya katıldın. Peki organizasyon hakkında ne düşünüyorsun sen?
Organizasyon çok güzel. Hani her yıl bu turnuvayı biz sabırsızlıkla bekliyoruz. Ama bence bayanların satranca teşvik edilmesi gerektiğini düşünüyorum ve masalarda bayan zorunlu olmalı diye düşünüyorum.
Yarışmadan biraz önce çıktın. Nasıl geçti yarışma?
Vallahi son tur gayet iyi geçti diyebilirim. Kazandım son turu. City olarak her sene hani olabildiğince fazla takımla geliyoruz. Bu sene de 8 takımla geldik. Yani organizasyon gayet iyi. Işık Üniversitesi gayet başarılı bir şekilde yapıyor bence bu organizasyonu.
IŞIK Üniversitesi 8 yıldan beri satranç takım yarışması düzenleniyor. Siz de buna katılım gösteriyorsunuz Bulgaristan olarak. Bulgaristan'da bu tür organizasyonlar düzenleniyor mu? Satranca ilgi nasıldır acaba?
В България първенства на такова ниво не се провеждат. България има единствено индивидуално държавно първенство за студенти с ранг, който стане държавен шампион, получава правото да играе на световното първенство за студенти.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Teşekkür ederim.
Jagger. I don't need to try to control you.